Evet arkadaşlar, mantarlı tavuk sotemiz hazır. Bakın bu şekilde. Enfes gözüküyor değil mi? Afiyet olsun arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mantarlı tavuk sote yapacağız arkadaşlar. Bir tane soğanımı koydum. İçine birazcık sıvı yağımı koyuyorum. Şimdi arkadaşlar kavuralım. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, soğanlarımızın kavrulmasını bekleyeceğiz. Ardından kavrulduktan sonra mantarlarımızı atacağız. Evet arkadaşlar, sırayla başlayalım. Evet arkadaşlar, soğanlarımız kavruldu. Şimdi içine mantarlarımızı atalım. Evet, mantarlarımızı atıyoruz. Şimdi arkadaşlar mantarlarımız suyunu salacak ve kendi halinde pişecek. Evet, bütün mantarlarımızı attık. Şöyle bir alt üst edelim. Evet arkadaşlar, şimdi kapağını kapatacağız. Kendi suyunda pişmesini sağlayacağız. Mantarlarımız piştikten sonra içine, e, tavuklarımızı koyacağız. Evet arkadaşlar, bakın mantarlarımız oldu. Şimdi içine tavuklarımızı dökelim. Şimdi arkadaşlar tavuklarımızı karıştıralım. Karıştırdık arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatalım. Bir de domates içine koyalım arkadaşlar. Domates keselim. Evet arkadaşlar, içine biraz salça da kattık. Bir tatlı ka-, bir yemek. Evet arkadaşlar, içine birazcık salça kattık. Bir yemek kaşığından biraz daha az. Çünkü içine domates de katacağız.
Şöyle alt üst edelim. Hmm. Şimdi içine domateslerimizi de katalım. Evet, domateslerimizi de kattık. Şimdi arkadaşlar içine tuzumuzu, karabiberimizi, şimdi içine nanemizi, birazcık da pul biber, biberimizi kattık. Şimdi karıştıralım arkadaşlar. Hmm. Şimdi arkadaşlar kapağını kapatıp domateslerimizin yumuşamasını bekleyelim.